Sözün bittiği yere geldik. Soramıyorum da heyecanlı mısınız diye. Ben bu kadar heyecanlıysam sizi düşünemiyorum.
Sözsüz ki, sözsüz ki.
Ama en azından neler hissediyorsun? Onu bana anlatır mısın?
Hissim odur ki yüreğimde konuşurum ki Elnur son gecedir. Biraz da dur.
Ne diyeyim ki, yolun açık olsun. Bol şans.
<laughs> Çok sağ ol.
İyi sahneler. Sağ ol.
Hadi bay bay.
Yalnızam yalnız, yalnızam yalnız. Gel beni möhnete oda salan vefasız.
Sen buraya gelmiş en iyi sessin benim için ve bu sesi böyle kullanmak Allah vergisi.
Evet, şimdi O Ses Türkiye'nin büyük finalindeki son ismi açıklıyorum. Elnur Hüseynov.
Che bella cosa, una giornata sole, un'aria serena, dopo una tempesta, per l'aria fresca, coro c'è una festa. Che bella cosa, una giornata sole, ma tu sole, più bella idea, o sole mio, stai in fronte a te. O sole mio, stai in fronte a te, stai in fronte a te.
Ma tu sole più bella in te, o sole mio, stai fronte a te, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Ma tu sole più bella in te, o sole mio, stai fronte a te, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. O sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te.
Teşekkürler.
Evet, Elnur'a teşekkür ediyoruz ve hatırlatıyoruz sevgili seyirciler. O Ses Türkiye Elnur kazansın diyorsanız Elnur yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Elnur'u destekleyen seyircilerimiz, şampiyon olsun diyen seyircilerimiz Elnur yazıp 18.90'a SMS gönderebilir. Ebru, sana söz vereceğim ama Mazhar abi de ayakta alkışladı.
Yani ayakta alkışlanmayacak gibi değil Elnur. Demin Gökhan'a iltifat ediyordum yarışmacılarında böyle bir sihir var diye. Ama sende de ses var.
Evet, gerçekten öyle.
Bunu da itiraf etmem lazım.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Şarkı sana çok yakışmış Elnur. Çok beğendim şarkı seçimini. Göğüs sesinden söyledin, sonra kafa sesine geçtin. O kadar yumuşak söyledin ki harikaydı.
Bir de arada bir numara yaptın.
Tebrik ederim. Aa, sürgülü trompet.
Sen neymişsin be abi yani?
Sürgülü trompet solosu. Sen neymişsin be? Aa, yani inanılmaz bir şey. Gerçekten tebrikler.
Teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Peki, çok kısa Ebru.
Ya elim ayağım titriyor çünkü bu söylediği şarkı bu yarışmada hiç kimse söyleyemez. O kadar büyük bir şarkı söyledi ve kusursuz. Yani sen bitirene kadar Allah'ım hata yapar mı? Allah'ım bir yerinde bir şey yapar mı? Ne olur bir şey olmasın diye yedim böyle kendimi. O yüzden şu anda çok rahatım. En azından elinin yüzünün hakkıyla şarkıyı bitirdin ya. Gece nasıl biter onu bilemem ama şarkıyı güzel bitirdik. O benim için çok mühimdi. Çünkü bu şarkıyı okuyup okuyamasaydın çok problem olurdu. Süpersin. Ağzına sağlık, emeğine sağlık.
Teşekkürler.
Ah, süper.
Evet, şimdi Elnur'a çok teşekkür ediyoruz ve sevgili seyirciler, jürimizin bu